Hadi gel gel. Merhaba Şarköy. Selam olsun Kiraz Festivali'ne. Peki o zaman izninizle Şarköy Belediye Başkanı Süleyman Bey'i davet ediyoruz.
Sayın Süleyman Altınok, hoş geldiniz.
Ben size şöyle vereyim, biz Sabah'la yine paylaşalım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ne kadar güzel burada olmak, burada sizlerle beraber bulunmak.
Bizi çok beklettiniz.
Çok ama bir şey söyleyeceğim. Yol bitmedi, ayıptır söylemesi. <laughs> Vallahi ben İstanbul'dan
Ve bu arada benzin istasyonunda üstümüzü değiştirdik. Yani o kadar biz farkında değiliz. Vallahi özür dileriz. Yol gitti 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 gitti. O yüzden affedin.
Ve
ben köftemi arabada yedim. Gerçekten arabanın içerisinde bir taraftan Ay, çok haklısınız, çok özür dileriz ama gerçekten hani İstanbul trafiği oradan çıkamadım.
o kadarcık da takılalım, olmayalım, takılmayalım. Evet. <laughs> Evet.
Ben 5'te çıktım. İşte indiğimde buradaydım. Yani indim, hatta Yalçın'a dedim, Yalçın ben arabada gitmekten yürümeyi unutmuşum galiba diyorum. Böyle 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 yürüyordum.
Saba Hanım'a ve Ayşe Hanım'a bir hoş geldin alkışı alabilir miyiz?
Şarköy alkışı bu mu? Vay!
Evet. Şarköy'de mesut insanlar yaşar.
Evet.
Şarköy'de yaşamak bir ayrıcalıktır. Siz Şarköy'ü bir de gündüz görmeniz lazım. Gece olmuyor.
Aynen, gündüz de göreceğiz efendim.
Evet.
Peki neden bir ayrıcalıktır Şarköy'de yaşamak ve Şarköylü olmak?
Şimdi Şarköy'ün 2 adet mavi bayraklı plajı var. Yüzme suyu kalitesi son derece yüksek. Şarköy'ün üzümü meşhur. Bugün de Kiraz Festivali yaptığımıza göre kirazı da çok meşhur. Zeytinyağımız meşhur, zeytinimiz meşhur.
Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Üzüm mü kirazı mı?
Ben ikisini de seviyorum.
Peki siz kendinizi Tekirdağlı kabul ediyor musunuz?
Tekirdağlıyım. Ben Şarköylüyüm ve Selanik göçmeniyim.
Oo!
Evet.
Aslında İzmirlilerle benzer bir tarafınız var.
Olmaz mı? İzmir,
Hemşeri sayılırız.
Selanik'e küçük İzmir derler.
Evet, evet.
Öyle mi? Karşı karşıya zaten İzmir'le Selanik.
Bizim de öyle. Benim anne tarafı da orada.
Evet. Şimdi Saba Hanım, biz sizi seviyoruz. Ayşe Hanım'ı da çok seviyoruz. Sizin programlarınızı televizyonda izliyoruz.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Çok güzel programlarınız var.
Sizi bu akşam burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Biz de öyleyiz. Çok sevine sevine gerçekten.
İnsanlarımız bu sıkıntılı günlerde sizin kahkahanıza ihtiyaçları var.
Sağ olun.
Evet. Bir kahkaha bekleyelim Saba Hanım'dan. Evet.
Ay şimdi başkanım yani bir anda nasıl bir fıkra anlatın bana diye. <laughs> Ayşe <laughs> çıktı. <laughs> Bir anda böyle bir çünkü bir baktım arabada Ayşe gerçekten benziyor.
Evet.
Kanka vallahi. Oldu mu?
Evet. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Biz de burada, biz şey düşündük yolda gelirken. Burada minik bir şarkı yarışması yapalım diye Şarköyler arasında. Ne dersiniz başkanım?
Şarköylere her şey yakışır.
Bence de.
Evet.
Bence de birazdan hazır olun. Kendine güvenen birkaç kişiye burada sahneye davet edeceğiz. Şarkı söylettirip oynattıracağız.
Evet.
<laughs> Oylamayla birinciyi seçeceğiz.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki bizi davet ettiniz, iyi ki geldik, iyi ki buradayız, iyi ki Şarköylülerleyiz. Ben kendi adıma çok mutluyum.
Ben de aynı.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok mersi. Çok teşekkürler, ne mutlu bize.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler.
Keyif almışsınızdır inşallah. Çok teşekkür ederiz, çok mersi. Bu benim kime? Ay çok mersi. Efendim çok teşekkür ederiz tekrardan.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler. Sağ olun.
Hep beraber şöyle bir fotoğraf verin. Oo ona. <gasps> Ay bakayım. Ay vallahi hatırlarım. <gasps> Ay çok teşekkür ederiz.
Ay çok tehlikeli ve çok güzel şeyler.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Başkanım şöyle bir hep beraber. Çok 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 teşekkür ediyoruz hepinize. Efendim çok çok mersi.
Cumhuriyet mesajlarını da hep verin.
Efendim?
Cumhuriyet mesajlarını, aydınlık mesajlarını hep verin.
Hep vereceğiz, hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk. İyi ki bizi davet ettiniz.
Sağ olun.
İnşallah seneye tekrar hep beraber olacağız.
Sağ olun, çok sağ olun.
Makedonya'ya selamlar. Dikkat edin aman. <laughs> Çok teşekkürler. İyi geceler, tatlı uykular, iyi rüyalar. Hoşça kalın.